Bakın hocamız anlatırken İsa Aleyhisselam'ı da kaybetti, görüyor musun? Tabii. Öbür e, sesi böyle e, gevrek ve hoş olan ağabeyimiz. E, kendinden çok emin bir şekilde anlatıyor. Acayip emin, böyle şefkatle böyle, değil mi? Böyle e, çok hoş bir üslubu var ama bayağı kendinden emin, o çok dikkat çekiyor. E kardeşim şimdi İsa Aleyhisselam'ın inişi son derece önemli. Üç tane ayet var. Sen İsa Aleyhisselam'ı yok ettin, yok ortada. Ya talebeler, talebeleri de yok. Yani kim İsa'yı gören kişilerden de bahsetmiyor. O, o da yok. E Bediüzzaman'ın söylediğinde başlarına geçecek kumandan olacak diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Hristiyan alemin başına geçecek diyor. Mehdi de Müslümanların başına geçecek kumandan olacak diyor. E sen şahsı manevidir diyorsun. Ve peygamberin yapamadığını şahsı manevi yapacak diyorsun. Ve vakit de yok başka. otuz kırk yıl var en fazla. E burada dürüst olarak tam Bediüzzaman dediğine uymuş olsalar burada çok büyük bereket görürler. Peygamberimizin hadislerine tam uysalar büyük bir bereket olur. Yani tahmin tahayyül edemeyecekleri güzel gelişmeler olur.